Ee, Orhan Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Orhan Turan'a kapanış konuşması için. Şimdi e, eşleşme sonuçlarını açıklamak için TÜSİAD Yönetim Kurulu üyesi ve Dijital Türkiye Yuvarlak Masası Başkanı Perihan İnci'yi ve TÜSİAD S D K R Görev Gücü Başkanı Onur Eren'i sahneye davet etmek istiyorum. yedi tane eşleşme sonucu açıklayacağız. Bir Perihan Hanım'dan, bir Onur Bey'den rica edelim. Yine böyle tek tek gidelim. Biz de orada ekrana yansıtalım. Perihan Hanım'la Onur Bey'i açıkladıkça şirket temsilcilerini, eşleşen şirket temsilcilerini sahneye alabiliriz. Sonra Orhan Bey'i de alıp böyle bitireceğiz ve diğer katılımcılarımızla. Buyurun. Heh.
Evet, heyecan var mı arkadaşlar? <laughs> Eee,
Ee, Or, Or, Onur Bey'e de verelim. Var mı? Okey. Pardon.
mikrofonumuz da tamam. Evet, başlıyorum. Ee, bu eşleşmelerin de e, güzel sonuçlarla e, biteceğinden, güzel projeleri e, hayata geçireceğinden eminim şimdiden. Uzunca zamandır yaptığımız e, yılların verdiği tecrübeyle bunu söyleyebiliyorum artık. Ee, evet, Akçalı Boya, üretimde veri izleme ve otomasyonun geliştirilmesi konusunda NİSO'yla eşleşmiş. Sahneye alıyoruz değil mi?
Onur Bey buyurun. Akçalı Boya ve Niso temsilcilerini sahneye alabiliriz.
Evet, G D Z drone ile otonom uçuş projesi kapsamında Açık Atölye ile eşleşti.
Salondalarsa buyurun.
Sahneye bekliyoruz. Tebrikler.
Ee, Light Eagle, Seyahat Karbon Ayak İzi Hesaplama Aracı projesiyle üç P Matrix'le eşleşti.
Bravo. Onur Bey zaten sahnede. <laughs>
E, Ode Yalıtım, görüntü işleme metodu ile üretim hataları tespiti projesinde Mekanika ile eşleşti.
Buyurun buyurun.
Ee, Pulseven Elektronik Ortam
U X firması galiba.
e, U X firması iki e, firmayla eşleşti Pulseven. Rea and Brew.
Evet. İki firma temsilcisi alabiliriz sahneye.
İki, te-, iki temsilcisi.
Tebrikler. Temsa, Supplier Harmony, Tedarikçi İlişkileri Yönetim Platformu Geliştirmesi projesinde M D P ile eşleşti. Sahneye bekliyoruz.
Temsa temsilcileri.
Ee, Türk Traktör
Lütfen buyurun.
İş Makinelerinde Dijital Çözümler projesiyle Basefile'la eşleşti.
Evet, tüm arkadaşlarımızı tebrik ediyoruz.
Kürsüyü biraz kaydırabilir misin? Biraz alan açabilir misin böyle?
Herkes sahnede diye varsayıyorum. Ben şöyle bir baştan el sıkmak istiyorum arkadaşlar.
Ben de bu taraftan başlayayım.
Bravo hepinize.
Tebrikler.
Şöyle. <laughs> Tebrikler.
<laughs> Tebrikler. Tebrik ederim. Peki, tebrikler.
İnşallah
Tebrikler Cemil. Tebrikler.
hayırlı olsun.
Tebrikler.
Güzel projeler olsun.
Tebrikler. Tebrikler.
Hayırlı olsun arkadaşlar.
Tebrikler. <laughs> Tebrikler.
Size de hayırlı olsun.
Batuhan, Batuhan kürsüyü çıkarttırabilir misin?
Tebrikler. Tebrikler size de. <laughs> Tebrikler.
Kablo var biliyorum ama alalım yani.
Tebrikler.
Kablo kalsın
Teşekkürler.
Evet.
gerekiyorsa.
Tebrikler.
Başkanımızı da alalım. Bir aile fotoğrafı alalım.
Tabii ki.
Tebrikler.
Buyurun Orhan Bey.
Ee, Başakçım seni de alalım.
Tebrikler. Tebrikler.
Öne doğru gelebiliriz.
Evet, böyle gelelim arkadaşlar.
Buyurun öne.
Şurada belki iki sıra bile olmamız gerekebilir.
Atalım. Tabii tabii şuraya atalım. Evet, o da kurtarır. Alalım geriye. Nasıl yapalım? Efendim? Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Aynen. Buyurun lütfen.
Please join.
Join us.
Join us.
Pardon.
Şöyle gelebilir miyim?
Bir eşleşen firmamızla fotoğrafı yapalım.
Tamam.
Sonra herkesi bekleriz aile fotoğrafı için. Kapatmıyorum değil mi sizi? Hah. Ay yere de inebiliriz. İnelim mi? Hadi.